Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Haziran ayının ortasına doğru ilerlerken gökyüzü yine yoğun ve senin hayatında da bir o kadar canlı gelişmeler var diyebiliriz. Şimdi seni bu hafta neler bekliyor buna bakacağız. İlk olarak haftaya Güneş'in ve Şiron'un yaptığı destekleyici açıyla başlıyoruz. Bu ikili etkileşim senin için özellikle zihinsel farkındalıklar anlamına geliyor. Ve Güneş belki burada sohbet, bir kitap, bir mesaj ya da bir yolculukla içindeki o eski yaralara ışık tutacak görünüyor. Şiron da senin burcunda ve birinci evinde olduğu için aslında meselenin oldukça kişisel olduğunu söyleyebiliriz. Ben neden hep böyleyim dediğim bir konuyu ya da çocukluktan gelen bir kırgınlığı, görünür olmak, kabul görme ihtiyacını fark ediyorsun. Bu hafta bir telefon konuşmasında, belki komşunla bir diyalogda ya da yolda karşılaştığın böyle bir tanıdık aracılığıyla seni böyle şifalanmaya doğru götürecek bir yola gidebilirsin. Bir küçücük bir şey aslında seni büyük bir içgörüyle buluşturabilir. Bu da sende bazı şeylerin aydınlanmasına ve şifalanmasına yol açabilir. Şimdi haftanın dinamik kısmına geçelim. Mars artık Aslan'dan çıkıyor ve Başak Burcu'na geçiyor. Bu da senin günlük düzenin, sağlığın, iş hayatın, sorumluluklarınla alakalı alanı tetikliyor. Mars Başak Burcu'nda pek sevdiği gibi hareket edemese de, detaylara çok fazla takılsa da burada şu işe yarayabilir senin için. Ertelediğin doktor randevularını almak, masanı toparlamak, yapılacak işler listeni bir düzenlemek. Bunlar için çok şahane bir dönem başlıyor. Belki biraz her şeyi mükemmel yapmalıyım tuzağına düşebilirsin ama Mars burada sana bir yandan da disiplin kazandırmak istiyor. Harekete geçerek ve kendine eziyet etmeden hayatındaki özellikle de günlük işlerindeki o düzeni çok güzel bir şekilde sağlayabilirsin. Bunlarla ilgili aslında harekete geçme motivasyonunun içinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve geldik haftanın aslında belki de en kafa karıştırıcı açısına. Jüpiter ve Neptün kare açı yapacak. Bu senin için aile, evler, kökler, belki taşınma, belki aidiyet duygun, belki ben nereye aitim dediğin soruları gündeme getiriyor. İçsel olarak biraz karışabilirsin. Bir yanın kök salmak isterken diğer yanın kaçmak istiyor olabilir. Bunu yaşayan da aslında sadece sen değilsin. Bu çünkü kolektif bir etki olacak. Kolektif bir kafa karışıklığı getirecek. Ama sen bunu tabii ki ilk hissedenlerden biri olabilirsin. O yüzden bu hafta büyük kararlar almadan önce bir iç sesin ne diyor, gerçekten ne istiyorsun, bunları duymaya çalışmak iyi olabilir. Özellikle aile içinde konuşulanlar, evdeki düzen ya da taşınma planları gerçekçi mi değil mi bir bunlara bakılabilir.
Ve bunun dışında hafta ortasındaysa Güneş artık Yengeç burcuna geçiyor. İkizlerden çıkıyor. Bu da senin 4. evini aydınlatıyor. Yani daha çok aileyle vakit geçirmek, köklerine dönmek, evinle bağlantıda olmak, biraz içe dönmek isteyebilirsin. Normalde belki dışa dönük koşturan bir yapım var ama bu dönemde kalbinin daha çok evinde, duvarların içinde şekilleneceğini söyleyebiliriz. Yuvanı güzelleştirmek isteyebilirsin. Daha doğrusu böyle odağını buralara döndürmek isteyebilirsin bir süreliğine. Hani bir değişiklik yapmak, bakım yapmak, belki içsel konfor alanını daha düzenlemek, kendi güvenlik duygunu düzenlemek için bir şeyler yapmak, o güven hissinin daha odağında olduğu bir süreç olacak diyebiliriz. Ve Mars ve Jüpiter arasındaki güzel açıyla beraber de çaba gösterdiğin yerden şans geliyor. Günlük rutininde bir şeyleri düzenlemeye başladıktan sonra bunun meyvesini görebileceksin. Özellikle de ev hayatında görebilirsin. İçsel huzurunla ilgili alanda görebilirsin. Mesela çalışma ortamını sadeleştirdin, evdeki ruh halin değişti gibi böyle aslında planlı oldukça, bir şeyleri düzenledikçe onların hemen sonrasındaki o meyvesini, yani çabanın olduğu yerde gelen o güzelliği hemen görebileceğim bir açı. Fakat bitmedi. Artık bunun son olarak da Güneş ve Satürn karesi devrede olacak hafta sonuna doğru ve bu da aslında biraz sert bir açı. Özellikle de böyle hani otorite olarak gördüğün kişilerle, evin düzeniyle alakalı konular gündeme gelebilir. İç dünyada ben bu hayatı neden yaşıyorum, bunun anlamı ne gibi sorgulamalar olabilir. Hala eski defterlerde mi geziyorum, çocuk tarafım mı beni yönetiyor, yetişkin tarafım mı gibi gündemlerin olabilir. Huzur mu istiyorsun yoksa kaçmaya mı alışkınsın gibi sorulara seni yönelttiği için buralarda kafanın biraz daha böyle bu gündemlerle karışacağını söyleyebiliriz. Ama gerçek huzur sorumluluk aldığında geliri de sana gösterecek bir yandan. Ve bu hafta evle alakalı çok fazla gündemin olduğu için evde huzur istiyorsan belki orayı sahiplenmen gerekiyor. Bunu fark edeceksin. Hayatında denge istiyorsan disiplinli olman gerekiyor. Bunu fark edeceksin. Kısaca bu hafta sana hem şifa, hem hareket, hem de içsel büyüme getiren bir hafta. Kimle konuştuğun, nerede bulunduğun, neyi düzenlediğin bu hafta çokça önemli olacak. İçinde bir yeniden başlatmak isteyen o enerji olacak ve gökyüzü de seni destekleyecek bu anlamda. Ama önce bir şeyleri yerli yerine de oturtman gerekiyor. Yani aslında şöyle diyebiliriz sevgili koçlar. Hayatında bazı şeyleri yeniden yapılandırırken bir yandan da yumuşak kalmayı öğreniyorsun. Hem savaşçı yanın hem şefkatli yanın devreye girmeye başlıyor. Kendine karşı biraz nazik ama istikrarlı olursan bu hafta çok çok fazla şey değişebilir. Şimdi bu haftanın meditasyon çalışması olarak olumlama çalışması yapalım istiyorum.
O yüzden rahat olduğun bir yere geçtiğinde başlayabiliriz. Benim söylediğim cümleleri, kelimeleri sen de benden sonra dilersen, içinden dilersen sesli bir şekilde tekrar edebilirsin. Ve başlıyoruz. Derin bir nefes alıyorum. Bedenimi, zihnimi ve ruhumu şimdi burada bir araya getiriyorum. Geçmişin yükünü bırakıyorum. Şu anda olmam gereken yerdeyim. Kendime dönüyorum. Kendime güveniyorum. Kafamda dönen sorular cevabını bulmak için sabırsız değil. Zihnimi yavaşlatıyor, sezgilerimi duymaya başlıyorum. Cevaplar zaten içimde. Kendi kararlarımı almaya hazırım. Ben gücümün farkındayım. İçimde bastırdığım ne varsa şimdi yüzeye çıkmasına izin veriyorum. Hiçbir duygumdan utanmıyorum. Hepsinde kalbime yer açıyorum. Kırıklıklarımı, korkularımı, öfkemi sevgiyle kucaklıyorum. İyileşmek için kendime izin veriyorum. Şimdi değişime açığım. Yeniliklere kalbimi açıyorum. Kendimi sınırlamıyor, hayallerimi küçültmüyorum. Hayat bana destek oluyor. Her şey olması gerektiği hızda, tam vaktinde oluyor. Kontrol etmekten vazgeçiyorum. Her şeyin ilahi bir zamanlaması olduğunu biliyorum. Yaşamın akışına güveniyorum. Ben hazırım. Hazırsam hayat da hazırdır. Bugüne kadar geldiğim her halim için teşekkür ediyorum. Öğrendiklerimi onurlandırıyor. Ruhumu sevgiyle sarıyorum. Hayatımın ritmini duyuyorum ve bu ritimle dans etmeyi seçiyorum.
Ben tamamım. Ben bütünüm. Ben yeterliyim. Bir sonraki görüşmemize kadar kendine çok çok iyi bak. Sevgiler, hoşça kal.